Acziyetimizi anlayabilmek. Allah bunu istiyor bizden. Yani sen acizsin diyor. Acizliğini anladın mı? Kulum. O zaman gel diyor. Gel bana yöneldin mi? Acizim dedin mi? Ya Rab ben acizim. Benim neyim var ki? Hiçbir şeyim yok. Bütün bana verdiklerini sen verdin. Ben de bunlar izafeten, emaneten bulunuyor. Aslı sendedir. Diyebildiğimiz anda o zaman Allah tamam diyor kulum. Ben sana şunları veriyorum, bunları veriyorum.
Tevhide doğru yolculuk başlıyor.
Tabii, tabii. Acziyetimizi anlamak. İşte kul kul adı üstünde. Alemde Allah'tan gayrı yaratılmış her şey kul hükmünde. Kul. Allah'ın kulu. Kul ne demek? Hor, hakir, aciz, düşkün, muhtaç.
Muhtaç.
Kuluz işte. Kulluğumuzu bilmek. Onun için kul kulluğundan asla çıkamaz. Ne kadar hakikate vakıf olursa olsun, tevhidi hakikatlerini nasıl idrak ederse etsin, kul kuldur, Rab Rab'dır. Kulda olan o rububiyet sırrı ne kadar anlasa da bu, bu kul, ancak o sırrı yine kendi sırrında anlar. Allah ile arasında, Rabbi ile arasındaki bir münasebettir bu. Ama yine kuldur. Kulluktan çıkmak yok. O sırrı bulsa da, o sırra erse de zahirinde kuldur. Ve bu kulluk bilinci, yani bu ikilik diyelim yani. Tevhidi hakikati sırrımızda ancak idrak edebiliriz ama ikilikten asla kurtulamayız. Bu ikilik bu dünya hayatında da var. Bundan kurtulmak mümkün değil. Berzah'ta da var, ahirette de var, cennette de var. Cennette de var. Yine ikilik.
Allah öyle dilemiş.
Yani o işte o öyle bir e, o sırrı ancak sırrında yaşayabiliyorsun tevhidi ama zahiren o ikilikten kurtulma şansın yok. Neden? Çünkü biz onun ilmindeki ilmi suretleriz. O değiliz ki. Ondan gayrı değiliz. Ama o değiliz. Onun ilmindeki ilmi suretleriz. Sonsuz e, isim deryasındaki isimlerin bir kısmından oluşan bir terkibiz yani. Başka bir şey değil. Aslımız bu. Onun sonsuz isim deryasındaki isimlerinin bir kısmından oluşan bir terkip. Cüzi bir kısmı. Bu da okyanustaki damla gibi işte. Hani damla ben okyanusum demesi gibi. Damla, damla, damla. Okyanus, okyanus. Damla okyanus olabilir mi? Evet, okyanustaki özelliklerin hepsi damlada da vardır. E, Allah Adem'i kendi sureti üzere halk etti. Allah'taki o e, esmaların özellikleri Adem'de de var. Dilediğini verdi. Ama diyebilir mi Adem kalkıp da ben Allah'ım diye? Böyle bir şey yok. Kendisinde olması izafeten, gölge, zıl, aynadaki yansıma asıl değil ki.